Evet arkadaşlar, 19 Ocak 2025 günlerden pazar. Çok güzel bir gün. Bugün yine teknemizle balığa açılacağız. Bakalım nasibimizde neler var. Teknemizi limandan suya indirdik. Az sonra bakalım nasibimizde neler çıkacak. Arkadaşımız da teknede. Mustafa abi.
Sen kardeşim rastgele.
Sağ olasın. Sana da. Bayrağı aç abi. Bugün Dedeman tarafına gidiyoruz. Bugün Dedeman açıklarına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk balığımız geliyor.
Belki.
Evet arkadaşlar, bir lokum. Bir saatte mercan çektik. Arkadaşlar, Antalya liman açıklarındayız.
Geldi.
Evet, çekiyoruz balığımızı. Maşallah bereketli bir gün.
Ne geliyor abi sence?
Kapatıyor.
Kapatıyorsa mercandır.
Mercan olma ihtimali var ama.
İki tane geliyor abi. Kaldır. Kaldır. Kıt kıt geldi abi.
İki tane gıt gıt mı gelmiş?
Evet arkadaşlar.
Antalya hakkında.
Bir balık daha geliyor. Selek kaybedildi. Güzel bir balık geliyor. İnşallah.
Ha koçum benim be. Maşallah.
Tamam.
Tamam gidelim.
Arkadaşlar. Gazi arkadaşımız da çekiyor.
Evet Gazi Bey, çek bakalım ne geliyor.
Çek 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 çek.
Ey maşallah be.
Oo.
Oo!
Çok iyi.
Çok güzel.
Çok iyi bir mercan. Harika. Çok iyi.
Evet. Konyaaltı açıklarındayız. Liman açıklarında. Hüseyin Kıyak abimiz gene bu işi ben yapıyorum dedi.
Kapat, elektrik yap. Yunus balıkları şov yapıyor. Liman açıklarında.
Burada var mı?
Bak bak. Oo, çok güzel.
Oo.
Çok güzel. Balık yok diyor adam.
Öyle geliyor abi.
Balık yok diyor.
Maşallah maşallah.
Bir tane gıt gıt gelirse bayılırım şurada. Geliyor geliyor. Olmaz.
E güzel.
Güzel de.
Güzel mercan işte. Ver.
Bir baksana. Şans var, şans 31 var.
Al şans olsun.
WhatsApp'tan kontrol. WhatsApp'tan kontrol haritalardan.
Durduğum yerde atıyor bize WhatsApp'tan.
İki tane var.
Evet. Bize doğru geliyor.
Hı?
Bize doğru geliyor. Bak bak, iki tane yan yana.
Gelmese iyi olur.
Evet, avımız bitti. Ankara'ya geldik. Teknemizi römorka bağladık. Şimdi çıkıyoruz. 4 kilo 200 gram.